Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Gayet iyiyiz. Bizi ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Herkese merhaba.
Eylemciğim 30 yıl sonra mı görüştük?
<laughs> Sus. 5 sene önceydi ya. Sinan, niye öyle söylüyorsun?
Biraz önce konuşuyorduk, daha hiç değişmiyorsun.
Ay çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
Çok efor sarf ediyorum bunun için. <laughs> Evet.
Çok güzelsin, biz de öyle görüyoruz.
Ne güzel. Kimse böyle demiyor. Ne güzel. İçin dışın bir işte. Her zamanki gibi.
Öyle ne yapayım? Doğru olan bu yani.
Doğruya doğru.
Hani yer çekimine kimse yani <laughs> evet.
Engel olamıyor.
Ama spor yapıyorum, az yemeye çalışıyorum. Akşam belli bir saatten sonra otofajiye gireyim diye yemiyorum, yemek istiyorum ama yemiyorum.
Harika.
Bir efor gerekiyor değil mi o güzellik içinde?
Hepimiz için öyle yani, hani sürdürülebilir, üretken kalabilmek için dikkat etmemiz lazım.
Sağlık için.
Yoksa köşe yastığı gibi kesin kesin. <laughs>
Hazır sana geçmişken evet senin de inanılmaz bir hikayen. Milli voleybolcu. Oradan sonra ben koptum zaten. Yani modellik falan derken.
Evet. Ben Formula 1 ile Türkiye'den gittim.
Ha.
Formula 1'de 5 yıl çalıştım Red Bull takımında. Onlarla 230 dünya şehri dolaştım, gezdim.
Yani dünya Formula Red...
Bütün kıtalara gittim.
Hayır, Türkiye adına değil yani. Türkiye zaten yok Formula.
Hayır hayır.
Yani ne yapıyor?
Salzburg Formula 1 ekibiyle.
Görevin neydi?
Şimdi günün sonunda içecek satıyor o firma.
Evet.
Yani araba satmıyor. Onun için kadın ilgisini de o spora istemişlerdi. Spor yapanların arasında bu sporu anlatabilecek, sporu bilenleri seçtiler. Seçtikleri kişilerden biri de bendim ama ülkemi temsilen. Sonrasında bir beğeni aldı. Çünkü işte kamera onun önünde olmak, nasıl poz vereceğini, nasıl konuşacağını bilmek onların aradığı bir özellikti ayrıca sporculuğun yanı sıra. Öyle bir şansım oldu ama büyük bir tecrübe, büyük bir deneyim kazandım. Orada karar verdim spor psikoloğu olmaya. Zihinsel açıdan sporun zaten kanıtlanmış bir şey. Fiziksel açıdan da, zihinsel açıdan da beyin performansını arttırdıkça, hareketi beyinde yaptıkça daha başarılı oluyor sporcu. Ve mesela Ironman birçoğu hani aslında hani sürücü gibi görünüyorlar ama öyle değil. Onların o G-force'u, G kuvvetini yedikleri zaman var ki yani tonlarca yük kaldırıyorlar. Onun için de gerçekten işte triatlon yapmaları, yüzüp, koşup, bisiklete binip müthiş dayanıklılık sporları yapmak zorundalar. O yüzden de doğru bir şey farklı farklı sporlar yapmak.
Onu biraz açar mısın? Çok bilinen bir şey değil spor psikolojisi.
Spor psikolojisi tabii.
Yani mesela futbolcular ya da voleybolcu herkes bunu yapar mı? Bu istek üzerine mi gidiliyor ya da takım komple mi gidiyor? Tek bireysel midir? Nasıl oluyor bu?
Dünyada 1990'lardan sonra buna doğru yani Türkiye'de sadece klinik psikoloji biliniyor.
Hı hı. Evet.
Sanki psikoloji alanında tek bir ana bilim dalı varmış gibi. Oysa bilişsel, gelişimsel, spor, Çok farklı alanlar var. İşte psikoterapilerden psikoanalizlere hepsi ayrı ayrı bölümler. Yani sadece klinik yok. Klinik sadece hastalıklarla ilgilenen bölüm. O benim alanım dışında. Ama spor psikolojisi ben biyolojiden de anlıyorum, fizikselden de. Hem antrenman bilgim olmak zorunda. İki ana bilim dalını okumalısın. Spor bilimlerinde ve ayrıca da psikolojiyi de. Onun üzerine de spor psikolojisi. Çünkü sporcunun işte pilotik, işte diyelim ki nasıl söylesem sıçrama antrenmanları yapmak zorunda. Ya da işte izotonik diyoruz biz, izometrik hareketler diyoruz. O sıradaki egzersizin de psikolojisi var sporcu üzerinde. Sabah akşam bunlar 8 saate yakın spor yapıyorlar. Ona göre yiyorlar, içiyorlar, ona göre uyuyorlar. Bunu sürdürülebilir bir şekilde şu dönemde yapmak mümkün değil. Onun için onun egzersizdeki halini de, motivasyonunu da, beyin performansını artırmasını da diğer çalışanlar, antrenmanlar yapanların arasında fark yaratması için zihinsel antrenmanlar, işte yoğunlaşma, onun dışında işte koordinasyonundan, konsantrasyonuna, ilişki yönetiminden duygu yönetimine, kafasında hareketleri gerçekleştirmek, onu yaşamak, yaşatmak, zihinsel antrenman deniyor buna. Şöyle bir araştırma var, hemen kısa keseceğim.
Lütfen, lütfen.
Diyelim ki basketbol oynuyor kişi. 15 kişiyi fiziksel antrenmandan sonra atış yaptırıyorlar. 15 kişiye de sadece zihinsel atış yaptırıyorlar. Bir ayın sonunda yapılan araştırmada performanslarında ne kadarlık bir farklılık gösterecek diye bakılıyor. Fiziksel yapanlar %25 performans yüksekliği gözüküyor. Sadece zihinsel yapanlarda %24, %1'lik bir fark olduğunu. Sen kafanda yaptığın her şeyi gerçekleştirebiliyorsun. Kafanda yapamadığın bir şeyi gerçekleştiremiyorsun. Nerede kendini hayal edip görüyorsan ve orada başarılı oluyorsun. Bu her şey için geçerli ama sadece spor için değil. Muhtemelen siz de kendinizi televizyonda hayal ettiniz. Ben bunu yapabilirim dediniz ve buradasınız yani. Hepimiz için aynı şey geçerli.
Evet. Doğru.
Bunu artık biz ölçme değerlendirmelerden geçirebiliyoruz. Beyni anlatıyoruz, algıyı anlatıyoruz, algı farklarını anlatıyoruz sporcuya. Nedenini sonucunu bildiğinde uygulamaya başlıyor sporcu. Ve biz hani bir zihinsel bozukluk taramıyoruz ya da işlevsel bozukluk. Diyelim ki benim bazı sporcularım vardı, dalga sörfü yapıyor. Dalga sörfü apartman boyuna gelmesi için okyanustaki dalganın gece yapmaları lazım. Gece de ışık yok, arabalarının farlarını
Evet.
Yakarak.
dalgaya ve denize açıyorlar. Ama o sırada da biliyorsunuz işte Köpek balıkları nocturnal, bunlar gece avlanan hayvanlar.
Işığı da görünce geliyorlar.
Geliyorlar, nasıl bir, ben şimdi işlevsel bozukluk diyebilir miyim o çocuğa? Deli misin demez misin yani orada antrenman yapana?
Evet.
Ama başka çaresi yok.
Ya da helikopterden atlayarak heli skiing diye bol kara atlayanlar var.
Hmm.
Onlar da sporcu işte, Red Bull'un sporcuları var, ekstrem spor yapanlar. Şimdi ben buradaki klinik sporcular, oraya geleceğim. Çok güzel bir soruydu Türkiye için. Vazgeç, yapma bu işi, öleceksin diyor. Ben de hayır diyorum, bunu böyle böyle daha iyi yapabilirsin. Şöyle daha farklılaştırabilirsin. Hani arttırabilirsin hızını da dengeni de.
Ne güzel.
Ona çabalıyorum. Yani bölümler birbirinden farklı.
Harika.
Klinik psikolog ve spor psikoloğu ya da gelişimsel psikolojist, her biri birbirinden farklı şeyler.
Gerçekten çok güzel.
Ama benim branşım için iki ana bilim dalını okumak zorundasınız ki kinesiyolojiyi bilesiniz, hareketin, egzersizin her birinin nasıl yapıldığını ve insanda ne düşündürdüğünü.
Peki Eylem, senin de muayenehanen mi var yani? Oraya mı geliyorlar?
Ben yok, hayır hayır hayır.
Hastaneye bağlı çalışıyorsun.
Nasıl bir...
Ben Stefan Kuntz'la çalıştım 2 yıl boyunca.
Ona evet, oraya gelecektim. Onu bir anlatayım.
Hı hı.
Milli takımda
Milli takımda Stefan Kuntz'un ekibindeydim ben.
ekibindeydin ve bütün o milli takımdaki futbolcularımızı hazırlıyordun yani.
O beni Arsenal'dan getirdi. Arsenal'dan getirdi o beni. Ben Arsenal'da çalıştım, Chelsea'de çalıştım. Zaten Londra'da mezunum.
Ve Londra'da zaten okulu biter bitmez onları oraya demek ki İngiltere'de o zaten istenen ve bilinen bir şey.
BPP University. Değil aslında, o da bir şey. Öyle kimseyi Sen Alban Arsenal'ın yani kapısından sokmazlar antrenman sahasına. Ben milli sporcu olduğum için bir de Fikret Orman bana imzalı referans verdi sağ olsun.
Referansı.
Ve işte milli takımdaki hocalarımdan aldım her birinden. Onun üzerine beni değerlendirdiler ve aldılar.
Hmm.
Yoksa mümkün değil.
Sen başvurdun.
Tabii, tabii.
Kimle çalıştın Arsenal zamanında? Mesut Özil'in zamanında mı, daha yeni mi?
Yo yo, benim Mesut Özil vardı 2016, 2017, 2018.
Evet, Mesut Özil vardı. Hmm.
Hatta Arsene Wenger gitti, Unai geldi. Ben o dönemde büyük bir araştırma yapıyordum.
Hmm.
Ronaldo, Cristiano Ronaldo'yla da yaptım, Messi ile de yaptım. Benim anketimin içerisinde var onlar.
Ne kadar şanslısın ya, süper.
Biz şanslıyım ben ya.
Şu an senin yerinde olmak için herkes <laughs> şu anda izliyordur.
Evet, biraz şanslıyım o
Eylem Hanım,
Gerçekten çok.
konuda.
keşke bir de Fenerbahçe'ye uğrasaydınız ya.
<laughs> O benim kulübüm ya.
Bizim bu seyircinin ve bizim psikolojimiz nasıl düzelecek?
Orada oynadım o kadar.
Bunun için bir şey var mı?
<laughs> Olmaz mı?
<laughs>
Tabii ki var.
Eylem, Türkiye'de var mı başka senin gibi spor psikoloğu?
Yani
Evet, 3 tane arkadaşım var ama bu işi, sporu çok iyi bilip çok iyi yapanlar da var. Hani psikolojiden, klinikten gelip o alanda ama çok azız. Yani çok olması lazım.
Sen evet şu anda ne yapıyorsun şu anda tam olarak?
Ben bireyselde çalışıyorum artık ve genetik testler yapıyorum ben.
Bireyselde çalışıyorsun. Birebir kimle çalışıyorsun? Hmm.
Genetik teste göre antrenman programlıyorum.
Şu anda çalıştığın birisi var mı? Bildiğimiz birisi. Herkesin bildiği.
Var.
Söylenmemesi gerekiyor galiba.
Biz öyle şey
Evet.
Danışanlar, evet.
Danışanlarla konuşuyoruz.
imzalıyoruz ya.
Ama
Aha.
gizlilik sözleşmesi.
bildiğimiz herhalde, şu anda Türkiye'de bildiğimiz birçok sporcuyla herhalde yurt dışında da çalıştın.
Evet. Yurt dışında da, sadece burada değil.
Peki Türkiye'deki bilinç okey mi artık?
Var.
Oturdu mu?
Yok.
Yani çok iç açıcı değil çünkü artık spora spor gözüyle bakılmadığı için.
Daha başlardayız.
Mesela ben testler yapmak istiyordum, izin vermiyorlardı. Sebepleri çünkü bir şey çıkarsa iyi parayı satamaz sporcuyu menajer.
Ha, bir de böyle bir şey var.
Tabii.
Oo.
Onun için ben biraz daha alt gruplara bakmaya başladım. Çünkü profesyonellik dokunulmazlığında Türkiye'de. Bir de tanrılaştırıldıkları için sporcular, tanrılar söz dinlemez. Benimle çalışmaz yani. Ama benim spor yaptığımı, bilimi bildiği için bazısı çok kendine yatırım yapan o benimle çalışmak istiyor.
Kendine güvenen çalışır zaten öyle.
Evet.
Bireysel olarak çalışıyorlar değil mi?
Bireysel.
Biraz.
Takımlar maalesef çok az bu konuda antrenörler başarıyı paylaşmak istemiyor diye değerlendiriyorum ben. Oysa ki biz yardımcıyız yani antrenöre de, diğerlerine de, o aradaki ilişki yönetimini de, seyirciyle. Çünkü biz farklı eğitimler de veriyoruz sporculara. Yani işte birçok kulübe ben şey verdim, eğitim verdim Göztepe'den Sivasspor'a. Birçok futbol takımıyla çalıştım eğitim anlamında.
Ve yabancı bir antrenör Türkiye'ye geliyor, Stefan Kuntz, ve seni buluyorlar.
O beni getirdi tabii.
Yani bir de böyle bir durum var değil mi?
Tabii tabii. Çünkü onlarda olmazsa olmaz farkında.
Gerçekten bu büyük şöhreti bile yönetmeleri konusunda destek alıyor olmaları lazım.
İşte onu ben öğrendiğim için öyle bir şansları var. Yani ben bir kriz yönetiminin ne olduğunu, başıma yerin dibine de girdim. Belki kapakta olmuşumdur. Hani gündemde değiştirilmiştir haberimiz olmadan. Onları yönetmeyi bildiğim için şimdi geliyor sporcu beni dinliyor. Öbür türlü Arsenal'da mesela benim üstüm vardı, head spor psikoloğu. Ona gidip ya senin maaşını vereyim beni çağırma diyorlardı ona. Sen ne anlayacaksın ki diyor, çünkü benim ünümden, gazetenin, medyanın benim üstüme gelmesi ya da bir tribündeki birinin ağlayan birinin ona küfretmesi. Sen ne bileceksin, bunu yaşamadın ki, bilim açıklayamaz bunu diyor. Ben onu hem sporculuktan yaşadığım için hem bir ünlü olduğum dönemden yaşadığım için bana güveniyor. Kendini teslim edebiliyor.
Sende hepsi var.
Çok güzel.
Öyle bir şansım oldu.
Harikasın. Evet.